Arkadaşlar bugün sizinle bir tanıtım videosu yapıyoruz. Ee, kulübümün adı Melih, adım da Melih. Ee, bugün e, bunların hepsini size tanıtacağım okçulukla ilgili. Şimdi e, bu çok okçulukla ilgili olmayabilir ama bunda e, okçulukla benzeyen bir şey. E, bunu e, bunun adı sapan. E, şey böyle çekip atıyorsunuz. Bu e, küçükler için yani. Böyle sapanımız. Sapan. Burada e, oyuncak oklar var. Bunlar e, çok yeni başlayanlar için yani. İlk okçuluğa başladığınızda bunları alacaksınız. Bunlar yani. Sonra bunların okları da şu şekilde. Uçları şöyle göstereyim. Şu şekilde takıyorsunuz. Hatta ben size bir göstereyim nasıl atıldığını. Öncelikle şu delikten sokuyorsunuz. Ve istediğiniz gibi şöyle tutup istediğiniz gibi şu parmağınızı şöyle yapıp baş parmağınızı şöyle, şöyle yapıp şöyle tutuyorsunuz. Sonra şu parmağınızı da şöyle. Sonra çekiyorsunuz ve bırakıyorsunuz. Ee, bıraktığınızda da yani şöyle söyleyeyim. Bıraktığınızda da şöyle yapabilirsiniz. Böyle yapabilirsiniz. Yani evet. Şimdi diğer yaylarımıza geçiyoruz. Şöyle koyalım. Ee, bu e, aslında çok yay sayılmaz. Bu da bir sapan türü ama bu biraz yayla birleştirilmiş bir sapan türü. Bunun da oku şu şekilde. Ee, bu e, birazcık gelişmişler için bunun şöyle bir ucu var. Demirden yapılma. Mıknatıs gibi, yani mıknatıs zaten. Şöyle şuradan yapıyorsunuz. Ee, şu parmağınızı şu sonra şuraya koyuyorsunuz. Al eliniz şuradan, şöyle değil arkadaşlar. Şuradan yapıp çekiyorsunuz ve bırakıyorsunuz. Bu da e, yani bunu arkadaşlar bu değişik bir ok olduğu için bunu böyle çıkartmayın. E, şurada gösterebiliyor muyum? Şurada bir tane e, şöyle bir şey olacak bunu aldıysanız. Yani böyle çıkartmayın. Şuradan şöyle çıkartabilirsiniz kolaylıkla. Şundan yerine koyayım.
Evet arkadaşlar, bu e, aralarında en zor olan yay. Bu elif yay. Bu e, elif yayı ne tanıtayım? Bu e, Osmanlıların kullandığı gerçek bildiğimiz yay ve bu biraz tehlikeli bir şey. O yüzden bunu biraz büyükler kullanır, kullanabilir yani. Ee, şöyle zikir var bunun. Yani değişik türleri de var. Bende derisi var. Derisini şu şekilde, tırnağınız şurada, şu parmağını şöyle tutup elinizi tutuyorsunuz. Sonra şu parmağınızı, yani baş parmağınızı şöyle şöyle tutuyorsunuz ve çekiyorsunuz. Ama oku bıraktığınızda tüy elinizi kesebilir. Yani kanatabilir. O yüzden yanında şöyle şey var. Ama e, büyüklerin derisi biraz sert olduğu için büyükler e, bu olay çok olmaz. E, küçükler takıyor genellikle bunu. Şurada şöyle açıp şu şekilde takabiliyorsunuz. Çünkü e, ben e, bir keresinde o olay bana olmuştu ve biraz canımızı acıtabiliyor.
Peki bizim için bir tane e, geleneksel ok atabilir misiniz?
Evet. Evet. Öyle yapacaktım zaten. Şimdi şu şekilde koyuyorsunuz. Şuradan şöyle parmağınızı tutabilirsiniz. Şöyle yapıp şöyle koyup parmağınızı şöyle yapıp şöyle az önceki dediğim gibi şu şu şekilde olacak. Parmağınıza dikkat edin. Dikkat edin. Ee, şöyle çekiyorsunuz ve bırakıyorsunuz. Atışımız bu şekilde oluyor.
Peki kırmızı putoya da atar mısın bizim için?
Evet, öyle yapacağım. Bunu da yapalım. Bu da e, gerçek puta. Bunu bu el yapımı. Evet, gerçek putada da şu şekilde atabiliyorsunuz arkadaşlar. Ama çıkartırken e, şöyle çıkartırsanız, böyle direkt şöyle çekerseniz e, okunuz küçücük bir yamulabilir. O yüzden putadan e, elinizi şöyle tutup böyle çekseniz daha güvenli olur yani. Evet, risk alın. Böyle şuraya koyalım. Zikirimi koyayım şu şekilde.
Peki ok atarken söylememiz gereken bir şey var mı?
Evet. Arkadaşlar ok atarken e, e, aslında oku e, oku şöyle koyayım, şimdi söyleyeyim. Arkadaşlar oku gücünüz e, bıraktığınızda gücünüz oku e, hedefe ulaştırmıyor. E, bakmanız hedefe ulaştırmıyor. Yani az önce söylemeyi unuttum maalesef. Oku bıraktığımızda ya hak demeliyiz. Ya hak dersek yani yüzde yüz daha iyi olur ve hedeften vurabiliriz.
Hedefini.
Ve e, son olarak olimpik yay. Bu e, az önceki dediğim eliş yay Osmanlıların kullandığı yay gibi değil. Yani biraz daha farklı bir şekil. Bunda zikre ihtiyacınız yok. E, parmağınızı, üç parmağınızı şöyle yapıp ben okla göstereyim daha iyi olur. E, şöyle. E, okunuzu şöyle koyuyorsunuz. Şurada şey var. Arkadaşlar bir parmağınız okun üstünde, iki parmağınız okun aşağısında oluyor. Çekiyorsunuz ve bırakıyorsunuz. Bu bu şekilde bir yay. Bu da olimpik yay. Ve e, göstermediğim son bir şey kaldı. Şöyle koyalım şunları. Düzeltelim. Şimdi son iki tane şeyimiz var. Şu iki tane şey var. Bunu bildiğiniz gibi,
Dart iğnesi.
evet, dart iğnesi. Şu şekilde tutup atıyorsunuz. Bu da aralarında en kolay olan. Bu da e, okçuluğa ilk başlayanlar, en yeni, hatta en yeni, yani bu çok küçükler bile kullanabiliyor. Bu e, iğnesiz, mıknatıslı bir şey ama tutturamadım. Neyse. Evet arkadaşlar, hepsini tanıttım ve gördünüz. Bize like atmayı, abone olmayı unutmayın. Görüşürüz, bay bay.